Evet arkadaşlar, Acemi Köylü olaraktan kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Bu sene yeni geldik. Bu sene yaptığım tavuk kümesini size göstereceğim. Şu şekilde malzemelerimizin kısıtlı olmasından dolayı arkadaşlar, evet, şu şekilde, bu şekilde kümesimiz e, dörde dört sanırsam veyahut da he üçe dört metre kümesimizi bu şekilde şu yan tarafını kumla besleyerek arkadaşlar destekledik. Bu şekilde yaptık. Şu arka tarafını da tahtaları biraz gömdük. Şu tarafını da biraz gömdük. Sanırsam buraya şey girmez. Tilki. Çünkü geçen gün girdi. Burası boşluktu. Geçen gün kümesimiz şuradaydı. Orada bir tane tavuğumuzu aldı. Burayı bu şekilde yaptık. Kumla doldurduk. Çünkü bura çok açıktı. Şu şekilde kümesimizi yaptık arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, kapımız biraz kötü ama ileride daha iyisini yapacağız. Şimdi tavuklar katacak yerimiz olmadığı için bu şekilde yapmak zorunda kaldık. Bu şekilde etrafını kumla döktük ama burayla burayı dökmedik. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Daha yapacağım işleri, yapacağımız işleri videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. Şimdilik iyi günler.